Dostlar, bir yanım asasken bir yanım okçuluğu ister istemez çekiyor. Bir önceki videoda Asas'la vs atıp Asas'ı kesince dedim ki ben bu Vixen'den artık bir kurtulayım. Bizim pazarcımız var biliyorsunuz. Pazarcımızın elinde bir tane Mystic Bow varmış. Mystic Bow'u biz aldık. Üzerimizde dibin dibini de görecek şekilde 150k paranın haricinde hiçbir şekilde param kalmamış bulunmakta. Bu videonun ana teması farm, para, işte materyal, toplama, Diviner, Black Mummy, Necromancer, Draha ne bulursak nakde çevireceğimiz şeylerle geçecek. Şu anda plakete bakıyorum. Plaketin de bir şeyler satması için bekliyorum. Yani umarım güzel satışlar yapar. Bize her trade attığımızda 50-60 M para vermeye devam etsin. Biz de videoya böyle girelim. Şimdi Inferno'nun sonucuna bakarak başlıyoruz. O kadar hızlı PK'ya kaldık ki skill bile değiştirme şansını bulamadım kendimde. Ama skor 6'ya 1 yeniyoruz. Muhtemelen de yeneceğiz. Montana'da ölür. 7'ye 1. Kaybettik be dostlar. Şimdi boss etkinliği varmış herhalde. Burada beklemeyeceğim. Yani boss etkinliğinden daha fazla kazanma şansım var. Bugün bir tane Green Crystal'le çıkalım. Normalde sonuna kadar beklerim ama etkinliği 21.00'a koymuşlar. Bekleme şansım yok. Saatler 21.00 gösterirken olması gereken saatte olması gereken yerdeyiz dostlar. 21.03, her an sağa sola boss atma şansı var. %5 ve soru işaretlerine atak yapacağız. Maksimum demeçlerle işimiz yok. Etkinliği bırakıp geldik. Bakalım bu boss event'tan herhangi bir drop item alabilecek miyiz? Şimdi ilk boss'umuz dostlar. Bir tane Overlord var, soru işareti. Bir tane vurup adımızı yazdırıyoruz. Sonra kenara çekiliyoruz. Tabi mageleri ölmezsek. Burası ana baba günü. Adımız yazılsın, biz kenarda bekleyelim. Bir soru işareti daha Overlord. Artık böyle kaç tane boss gelir bilmiyorum. Hemen buna da adımızı yazdıralım. Kenara çekip bekliyoruz şimdi. Ya bunlardan bir tanesini illa alırız diye düşünüyorum. Evet, bir tane kutuyu almayı başardık ama Eternal Axe attı. Bu bizim hiç işimize gelmedi. Ne oluyor lan? Abo, nereye girdik? Abi kaydı açmak çok zor. Aşırı kalabalık. FPS yerlen bir. Ponix'ler, bosslar, la azıcık karanlık değişik atsaydınız şunu. Muhtemelen hep şey yapacak ya. Soru işareti çıkacak yani. İnanılmaz bir kalabalığın içinde belki item düşer, belki para kazanırız diye uğraşıyoruz. Ya inanılmaz bir kalabalık. Size bunu nasıl anlatırım? 20 FPS'lere kadar düşüyorum. Bırak adam öldürmeyi, bırak paso vurmayı. Yani önümü göremiyorum. Birçok kutu aldık. Yani hep coin geliyor, hep rara token falan geliyor.
Bugün umutluyum. Bugün bir tane item gelecek diye düşünüyorum. Proteanlar burada, Lunaskallar burada. Keşke şöyle tepeden gösterme imkanım olsa da kalabalığı size anlatabilsem. Lafa dalmayalım. Biz de arada bir gıdıklayalım. Nasiptir bu. Belki gelir bir tane. Vurduk bak soru işaretine, yazdırdık adımızı. Hadi Lizard. Hadi Lizard. Yok, bizde değil. Ne ilk drop'umuz Holy Priest Pendant oldu dostlar. Bir tane drop'u haneye yazdırdık. Hadi bakalım daha devamı gelir mi? Lizard Dragon'a bir tane daha vuralım, adımızı yazdıralım. Çıktık kenara. Mageler çok hain pusu atıyor yani. Klan boss dediğin aha böyle kesilir abi. Klanda ne kadar aktif adam varsa hepsi geldi. Dakikalar içerisinde boss'u kesiyoruz. Kayda değer bir item atsa bile bu kadar adama pay düşerse maksimum 50 M falan para alırız herhalde. Yeter ki item gelsin. Warlock Pendant geldi bak. Hot Red Blade, Silver Bar, Golden Bar. Ama Warlock Pendant para eder mi? Warlock diyor. Warlock. Warlock diyelim. Warlock Pendant o ne lan? 70 B'ymiş lan. <laughs> Oğlum pahalı bir şey sandıydım ama değilmiş. Şurada kalep kağıdımızı alalım. 75 kilden gelen kutuyu da alalım. 100 kill kenarda beklemeye devam etsin. Şu kalebi biz hanemize yazdıralım abi. Şu kutuyu da bankaya atalım. Farm atacağım dedikten sonra PK'yı görmüşümdür. Ama PK da her zaman diyorum farm sayılır. 100 kill aldıktan sonra elde etmiş olduğumuz kutu güzel para ediyor. PK döndüğü sürece 100 kill için zorlarım dostlar. Mesela şuna da aha ölür dedim, ölmedi ya. Şu kadar adama kafa atılır mı lan? Atılır abi. Bak şimdi. Bak şimdi bak bak. Şu bir. Bak şu da gitsin. Pres kesmek biraz... Aha mahvolduk. Kör et herkesi. Kürünü al. Son paramla kür aldım dostlar. Para 73K'ya düştü. Yani PK'yı bırakıp acilen para <laughs> kazanmam lazım da. Alamadım kendimi PK'dan bugün. Çok tatlı PK. Bir umut max damage olan bir yaratıktan kutu alabilir miyiz asaslar olarak? Aldık lan. HCL staff çıktı. Ama en azından kutuyu aldık yani. Kill görevimiz 73 oldu. PK biter dostlar. Bütün parti halinde hazır bu kadar uğraştık. Beraber saatlerce oynadıysak. Kalebe girek dedik ya. Heroik kalep. Şu mistik boğum var benim. Mistik boğumu takayım. Okçuya döneyim. Kalepten de iki tane kutuyu alalım canlı canlı.
Abi itemleri repair yaptırayım dedim. 5K lan. 5K param kaldı, şaka gibi ya. Zindandan umarım böyle coin moin gelir, düzgün bir şey de teleport olur sağa sola. 5K nedir ya? Oyuna başladığım günden beri sadece bir levelken gördüm böyle bir para birimi. Kalep yaratığında ikinci repair'im geldi dostlar. Geçen gün demiştim nasıl biz tek seferde zaten bunu kestik çıktık bilmiyorum hiç repair hamur basmadan. Ama ikincisini basacağım galiba şu anda. Yeter mi ölmesine? Öl artık lütfen. Gerçekten yeni SC bastım, içeri girdim. 28 dakika oldu. Okçularla bile çok zor ölen egzantrik bir boss'sun sen. Atacağın da bir tane kutudur zaten. Abi şimdi biz 225 tane adam öldürdük. Onun karşılığında ne aldık? Şu 3 tane Chest of Glory'yi aldık. Toplu kır diyorlardı bana videolarda. Tamam, bu sefer toplu kırmayı deneyeceğim. Yani böyle kayda değer para eden bir item atmazsa artık bu görev için çok zorlamayacağım ben ya. 225 tane farm atan adamı öldürmeme sebebiyet oldu bu kutular. Bir şey atar mı acaba? Kırma işlemi başlasın hadi. Birincisinden ne geldi? Epic Upgrade Scroll. İkincisinden ne geldi? Priest Elite Gauntlets. Üçüncüsünden ne geldi? Epic Upgrade Scroll. Abi ne yapsam ben daha öldürmesem mi adam? Ne zaman item atacaksın? Bu kadar adamın ahını alıyoruz. Attığın iki tane epic. Lan nekro kessem alırım zaten. Saatler sabahın 11 hatta 12'sini gösteriyor. Büyük yaratık farmı dediğimiz Deadlord'a gene geldik dostlar. Benim buradan amacım ve gayem Exalted itemlerden çıkartabilmek. Geçen gün videoda göstermiştik. Bir tane Hatred çıkarttık. Ama piyasası çok allak bullak olduğu için satmak için çok diretmiyoruz. Gene olması gerektiği gibi yüksek fiyatlardan pazara koyuyoruz. Elinde sonunda bir gün satılacaktır. Geleceğe yatırım anlamında onu da stoklarımızda bekletmeye devam ediyoruz. Amacımız gayemiz burada 1 saat, eğer sıkılmazsak 2 saat Deadlord farmı yapıp Priest Radiant ya da Exalted itemlerden olur. Artık hangisi atarsa bizim işimize gelir. Ortalık biraz sakinken farm atmak çok keyifli oluyor. Farmımızın tam 30 dakikası geride kalırken dostlar Priest Radiant Tasset yani Priest Radiant donluk çıkarttık. Onun haricinde üstümde hiç hani kuruş paramız kalmamıştı. 800K paralara çıktık. Çerimiz çöpümüz toplandı. Artık fakirlikten adım adım uzaklaşmaya başlamış bulunmaktayız. Elimdeki Mystic Bow'dan çok memnunum. Mesafesinden kaynaklı çok uzaktan yaratığa vurup yanıma çekme imkanı bana sağlıyor. Güzel abi, şunun runlusu munlusu 8'i falan olsa var ya, çok tatlı bir item aslında. Bir slot baskını gördüm. Şurada yürüyen bıçaklar var. Dostlar biz bunlara destek veririz. Onları öldüren bizi de geri öldürmeye çalışır çünkü. Mesela Gromka. Gromka, Gromka yanlış yoldasın adamım. Yanlış yoldasın. Gel bakalım Mia Efendi. Yok öyle slot baskını.
Şunu bir vurayım sana, olduğun yere kilitlerse seni o. Çekeceğim vardı da iyi yırttın. Farm an itibariyle bitti. Son kestiğimiz yaratıktan rare token çıkmış. Bunu sağ tık yapıp karakterimize gönderiyoruz. Şimdi üstümüzdeki çöpleri möpleri satalım bakalım. Ne kadar coin geldi. Zaten 1.300'ü geçti üstümüzdeki para. Sıfırlıktan kurtuldum. Çıkanlara bir göz atalım. Ne çıkarttık abi biz şimdi? Kendi payımıza ne düşmüş? 4 tane Epic Upgrade Scroll çıktı. Bir tane de Priest Radiant Donluk çıktı. Onun haricinde 3M para oldu çöplerle beraber. Şu Rogue Elite kıyafetleri ben daha önceden NPC'ye satıyordum. Meğer bunlar pazarda satılıyormuş. 400-500K'dan sattığımı fark edince plakette ben bunu bir durdurdum. Daha bunları NPC'ye satmak yok. Şimdi şuradan gelecek payımıza bakacağız. Seri satılırsa. Bunları satmak zaman alıyor ama. Şimdi normal çöp farmı gibi değil bu. Olsun abi, zaman alsın. Her ne kadar farm atıyor olsam da bazen şu grup zindanlarında şansımı denediğimi daha önceden de söylemiştim. Heroitik bu zindana geldiğinde bol bol her gün girmeye özen gösteriyordum. Şu aralar arada bir olsa Death zindanı deniyorum. Bakalım bugün item atacak mı? Bakın 2 yılı buldu herhalde. Değil mi? 2 yıldır deniyorum yani. Şu Diablotik Dragon'dan hiç kayda değer bir item almadım. Bakın item almadım demiyorum. Aldım ama hiç kayda değer bir item almadım. Yani böyle cebimi oluk oluk doldurabilecek bir iteme hiç bana atmadı. Aynı bugün olduğu gibi. Bu zindandan item alan insanlardan olmak çok istiyorum. Elinde sonunda elbet bir gün diyorum. Oyuna yeni başlayanlar, Death Valley bölgesinde kasamayanlar, Haddar ya da Haggard haritalarında alternatif farm denemeleri için bir önceki videoda Archdemon'da başlamıştık dostlar. Bugün Rock denemesi yapacağız. Burada bir saat ya da 100-150 tane yaratık öldürene kadar bir farm atmayı deniyoruz. İşin sonunda bakalım bize herhangi bir drop verecek mi? Verdiği drop kayda değer olacak mı? Şimdi başlayalım. Şu mevcut itemlerimiz de keserken hiç zorlanmıyoruz. Çok rahat bir şekilde öldürüyoruz zaten. Slotun içine girmeden uzaktan çekerek öldürüyoruz. Ya attığı itemler ya da attığı coinler bakalım yaptığı masrafı karşılayıp ekstra üste herhangi bir para bırakacak mı? Ben bırakacağını düşünüyorum çünkü 80 level bir yaratıktan bahsediyoruz. Server'ın başlarında çünkü insanlar burada özellikle row bırakır ve güzel paralar kazanırdı. O zamanın şartlarıyla bu zamanın şartları aynı olmasa da içinden çıkan epikler oyunun aslında en seri satılan ve sürekli kullanılan ekstradan upgrade yapılan itemleri. Vixen'di, Warsky'di vesaire. Tam yarım saati geride bırakıyoruz dostlar. Bastığım Repair Hammer'ın haddi hesabı yok. Üstüme çer çöp pottan başka hiçbir şey gelmedi. 30 dakika böyle geçtiyse kalan 30 dakikada böyle mi geçer bilmiyorum. Ama Rock sanırım Pişmanlıktan öteye gidemeyecek gibime geliyor. Yani Rock değil, Haddar ve Haggard slotları yeni başlayanlar için bir umut kapısı mıydı? Bence değil gibi duruyor. 16 dakikası kaldı SC'lerin. Ekstra artık SCMC basmadım. Çünkü ne Repair Amber kaldı üstümde ne bir şey. Attığım farmı hiçbir şekilde değmiyor ya. Burada 8 kişi farm attığımızı düşünsek bütün parti dünyanın potunu harcar. Belki 5-10 saatlik farmlarda kendini kurtarır ama bu serverda kurtarmaz ya. Atacağı bir War Sky'dır. Ne bileyim bir Vixen'dir. Paraları belli, fiyatları belli. Rock'u da beğenmedi Sqadii. Başka bir videoda başka bir yaratığı muhakkak deneyeceğiz. Şimdi sağda solda oyalandığımız yeterli oldu. Basik atak ve defans sukralarımız azaldı. Kendi ihtiyacımızı karşılıyoruz. Onun haricinde satabilecek olduğumuz sayılara eğer ulaşırsak tabii ki satıyoruz. Elimizdeki Mystic Bow'un burada çok faydasını görüyoruz dostlar. Diviner ve Black Mummy gibi yaratıklar Mage statüsünde olduğu için ve Mystic Bow Mage'lere %7 daha fazla atak yaptığı için bakın farmımı çok kolaylaştırdı şu anda bu item. Vixen'le arasındaki en büyük fark zaten bu. Ya bu Diviner farmı öyle bir farm ki kasıyorsun hiçbir şey kasmıyormuş gibi gözüküyor. Ama her tura geldiğinde, her bir RPR'ye geldiğinde üstündeki paranın böyle kesin ve emin adımlarla yukarı çıktığını görüyorsun abi ya. Bu yani bana sorsan Dra farmı mı, Diviner farmı mı? Bence Diviner farmı abi. 800-900K bir geldi. 500-600 bir geldi. Epic Upgrade geldi. Abi SC'ler 20'ye yaklaştı. Hatta bir tanesi 20'yi geçti. Tıngır tıngır yani istikrarlı olduğun sürece o kadar güzel para kasıyor ki. İşim gücüm olmayacak var ya. Gelir gider burada böyle akşama kadar Diviner keserim ben. Kesimi de kolay. Mystic Bow kesmemi daha da kolaylaştırdı zaten. Vixen'le defalarca vurmak zorunda bırakıyordu. Ama bu Magical %7 atak bonusu fark ettiriyor yani. Bu Mystic Bow'un runlusunu falan bulsam alırım ha. Runlusu olur. Çünkü benim yapacak olduğum farmlar hep aynı olur. Black Mummy olur, Diviner olur. Yani çok köklü bir değişiklik olacak ki farm mantığında. Anca o zaman yaratıkları değiştiririm ben. Şu şartlarda Diviner ve Black Mummy benim için bulunmaz kaftan. Tabi slot baskınları muhakkak geliyor. Bak bu dostumuz geldi. Şöyle bir atladık. Bunlarla uğraşmayacaksın ama. Bir farmer adam niyetlendiyse bir şeye bunlarla uğraşmayacak. Town atıp RPR'sini yapıp devam edecek abi. Çünkü uğraşmaya kalkarsan bastığın SC bitiyor gidiyor. Slotunu başkası kapıyor. Bir şeye odaklandın mı abi? Onda istikrarlı olmuyor. Bu oyunun en önemli şeyi zaten istikrar. Ve sabır. Ve inat. Biz niye inatçı serisi çekiyoruz? Bu yüzden.
Dostlar tam olarak bundan bahsediyordum işte bak. Slota gelenlerin peşine düşerseniz aha benim gibi böyle uğraşırsınız. Bir kişiydi, iki kişiydi, üç kişiydi derken hepsini kabul ettik. Ulan bitmedi, arkası kesilmedi. Bak bu adam şimdi kritik bastı. Bak şimdi bak bak. Yani tam olarak bundan bahsediyorum işte ya. Kritiğini bastığına göre şunun körünü bir bitiriyoruz. Bak şimdi. Yani asas işte böyle slot basınca can sıkıyor. Böyle sinirini bozuluyor. Şuna bir 80'den indirebiliyor mu lan? Hadi kitlenmedi be. Bir ice'ı maice'ı tutsa. Heh bak ice tuttu. GG oluyor. O kalkanı kurtarıyor zalımı ya. Gel adamım. Anlaşıldı, biz şey yapacağız. Bizim farm gene yalan oluyor yani. Gel lan. <laughs> Kritiğini bekliyor. Ama ben de stack back'imi bekliyorum dostum. Yani yüzde müzde atıyorsun ama hacı bak. Evet. O kritiğini ben senin bitirtirim. Bak biraz daha koş. Gel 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 gel. Bak şimdi hiç beklemediğim bir atak geliyor. Oha. Hop. O kritik biter. Şimdi gel. Akıl oyunu la bu, akıl oyunu. Bak şimdi başladık açmaya. Böyle kaç dakika daha uğraşacağız bilmiyorum. Sürekli böyleyiz. Israrcı. Vatandaşımız ısrarcı. Hiçbir seyircem de basılı değil. Körmör atıyor, böyle bir şeyler yapıyor. Slot basıp da böyle kaçan adamları da ben... Oğlum ölümüne gireceksin lan. Gir yani, ne kaybedersin ki? Ya öleceksin ya öldüreceksin zaten. Ah bak bitmiyor ya. Bak şimdi. Gene başladı kaçmaya. Kitlenmiyor ki, şöyle bir kafasını gözünü kırayım. Şimdi gelsin gene. Zorlamaya gerek yok. Gel adamım. Hop. <laughs> Evet, Hodri meydan acı, hadi. Şunu bir ye de kitlen lan. Çok zalımsın ya. Gene gitti. Ne kadar uğraşırız ki bununla. Dur lan şunları da basayım. Bari şunu basayım yani. Evet. Şimdi gene kaçacak bak. İzleyin. Gidiyor Burjuva. Bir kitleyemedim şunu şöyle layıkıyla ya. Gene başladı dönmeye. Tamam lan hadi. Hadi tamam, sinirlendin. Evet. Evet. Hah.
Slot da yalan oldu. Farm da yalan oldu. Gelsin bakayım gene. Gel hacı, kalkan malkan takıyorum. Bir şeyler yapıyorum. Asasken kesmiştim bunu. Çok iyi hatırlıyorum. Kendime bir kür alayım. Yediği dem attı öyle demeçler öyle yok öyle %10 havadan. Bak şimdi. Ne vuruyor? Evet. Böyle dostlar işte ya. Okçulukta böyle bir şey gerektiriyor. Umarım kilitlenirsin lan. Kilitlenmedin mi? Neye yaşıyorum ben şu anda ya? Ben şu anda tam olarak ne yaşıyorum? Neyin imtihanı bu anlamadım ki. He. Ah. Ah. Tamam. Tamam. Bu mu yani? Bu mu? Bu mu? <laughs> Bir iki defa slota gittim dostlar. Artık suyunu çıkarttılar. 3-5 tane asas geliyor. Orada bekliyor. Kıyıda köşede pusu musu atıyorlar. Sqadii bundan asla uğraşmaz. 2 kuruş para kasmışızdır. Pumpkin vardır bankamda 2 tane. Abi 2 tane biz buraya katılırız. Bak şimdi. Şu birincisi olsun. Gitti BİM'e. Bir tane daha katılıyoruz. 2 pumpkin'den büyük bir para vurabilir miyiz? Bunu 4 saat 33 dakika sonra anlayacağız. Gitti bizim 2M ya. Ne varsa Inferno'da var dostlar. Lucky Draw'ın açıklanmasına 4 dakika kaldı. Inferno'dan para kazanacağız mı kazanmayacağımız mı aşağı yukarı ona da 4 dakika kaldı zaten. Son yaratık bakalım ne hale gelecek. Asas'a dönecek miyiz? Okçu olarak kesecek miyiz? Ve PK'ya kaldık. Nasıl bu kadar eşit gelebiliyoruz ya? Sürekli hangi partiye girsem hep aynı kaderi yaşıyorum. Zaman kaybetmeden Asas'a dönelim. Skoru öne aldık dostlar. 5-0 şu anlık öndeyiz. Bu şekilde gitmeye devam eder mi? Sanırım kazanacağız. Şu vatandaşı bir karıştırarak olaya başlayalım. Defansımızı kırmak mantıksız bir ataktı ama. Yapman gereken atağımızı kırmaktı. Partiyi okurken bir şey dikkatimi çekti. Bot Savay'ın bir daş alabilir miyim demiş. Alırsın kardeşim. Şimdi hemen sana gönderiyorum daş scroll'unu. Hediye gönderimlerimize baktığımda Boat Savayn'e daş scroll'unu gönderdik dostlar. Oyun içinden de yazalım ona. Sanırım Inferno'yu kazanıyoruz dostlar ya. Netleşti yani. Skorumuz 11'e 1.
Biraz battle point kasmamızda zararı yok ama. Bu battle point herkese her zaman lazım abi. Şu dostumuzu da indirelim Leonas. Süper. Çok zamanlamalı güzeldi ya. Akıllıcaydı ama oradan kaçman gerekiyordu hacı biz kör olduktan sonra. Lucky Draw'ı kazanacağımızı zaten hiç düşünmemiştim. O karavana gitti. Teselli ödülü olarak Inferno'yu kazanıyoruz dostlar. Çıkışta bir klan zindana gireriz. Ondan sonra bitirmem gereken bir 25-30 tane kilim var. Onları halledip oradan da bir Celestial kutusunu alır. Günü bu şekilde kapatırım. Bu videonun sonuna geliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sqadii'ye abone olup destek olmayı unutmayın dostlar. Sqadii şimdilik kaçar.